Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayınımda sizlere elli tane farklı battaniye modeli göstereceğim. Her renk, her çeşit var. Kıza var, erkeğe var. Şöyle bakayım, yayınımız başladı mı? Evet. Gördüğünüz gibi süper. Mesajlardan hangini açmamı isterseniz bana yazabilirsiniz. Aç, içini gösterme, göstermemi istediğiniz bir model olursa onun da içini gösterebilirim. Biliyorsunuz çeşit çeşit. Ah, birisi yanlışlıkla açıldı. Hadi bu yanlışlıkla açılanı size tam göstereyim bir tanesini. Şu şekilde battaniye modellerimiz. Bakın popcornlu, çiçekli, gerçekten hepsi birbirinden güzel. Kocaman bir battaniye. Örgülerimizin tamamı aynı özelliktedir. Bu şekilde popcornlu bir battaniye. Uzun kollu hırkamız. Bakın çok güzel. Her renkte kendine uygun iplerle hazırlıyoruz. Sarı bir yelek, şapkası, çok tatlı bir atkısı ve şu patiklerin güzelliğine bakın. Bot patikleriyle bu toplam altı parçadan oluşan bir takım. Bütün takımlarımız beş veya altı parçadan oluşuyor. İsterseniz bu şekilde şapkalı, isterseniz kapşonlu hırkalı olarak hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın ben burada size çiçekli olan popcornlunun açık halini gösterdim. Genel olarak hepsi aynı özellikte. Size hızlı hızlı bütün renkleri, desenleri göstereceğim. Hepsinin içini açmayacağım ama siz lütfen yorumlara yazın. Hangisini en çok beğendiniz, hangisini içini açmamı isterseniz buradan onu da açacağım. Bakın bu asker yeşili ve beyaz karışımı olan hoş bir model. Burada beyaz papatya modeli var. Tamamı biraz önce açtığım sarı gibi. Battaniyesi, içi bunun altı parça. Tamamı böyle dümdüz bembeyaz. Koyu yeşilin bu şekilde bir yıldızlı takımımız var. Tamamı yıldızlardan oluşan bir motif. Yine altı parçalık bir takım. Su yeşili hem kızıma hem oğluma kullanayım derseniz daha telefonumu açamıyorum. Lütfen şu anda arama yapmayın. Bakın kapşonlu hırkasıyla size hırkasını da göstereyim. Gerçekten çok güzel patiyle, battaniyesiyle bu şekilde çok güzel ürünler. Almışken kızıma oğluma ne olduğu belli olsun. Ben oğluma çok güzel bir gemili takım almak isterim derseniz şu şekilde gemisi, bakın battaniyesi, battaniyesi, atkısı, uzun kollu hırkası, yeleğiyle bu da kocaman bir battaniye.
Şöyle gemili takım isterseniz her rengini böyle yaklaşalım. Bakın grili bir desen. Renkleri görün, içi hepsi aynı. Sarı arabalı takım. Arabalı takımlar özellikle çok beğenilen, istenen ürünler. Bu şekilde bakın battaniyesi boydan boya şeritli, içi yine düz, kapşonlu hırkası, yeleği. Bu Rokoko modeli, yapımı biraz daha meşakkatli bir model. Bakın bunu size açıp şöyle göstermek isterim. Patikleri ne kadar sıkı, güzel bir örgü olduğuna da dikkat edin. Atkısı, yeleği, kapşonlu hırkası. Bakın kapşonluların böyle kapşonunu da süslüyoruz. Kendisi arkasında da motifleri var ve battaniyeyi bunda da size göstermek istiyorum. Bakın şöyle muhteşem orta nakışı da yapılmış kenarlardan, gerçekten hoş bir model. Rokoko modelinin hırkası şöyle şu şekilde. Diğer size gösterdiğim modellerin hepsi benzer özellikte. Bu şekilde atkısı, patiği, yeleği, bakın arkalarında da motifleri var. Çok şık ürünler gördüğünüz gibi. Gerçekten işçilik harika. Bu şekilde şunu böyle dağıldığı için kenara alıyorum. Yine mor bir model, hem kıza hem erkeğe uyabilecek bir model. Dümdüz beyaz bir model. Bunları kenara koyayım, size renklerimi göstereyim. Buyurun, mavili bir model. Böyle yaklaşabilirsin. Tüm modellerimizi yakından gösterelim. Bakın grili bir model, beyaz gri karışımı. Çok şık, beğenilen modellerden. Yine az önce gösterdiğim modelin sarılısı. Çok tatlı bir sarı. Hem kıza hem erkeğe gidecek modellerde sarı sürekli istediğinizden biridir. Bakın kocaman battaniyesiyle az önce gösterdiğim çizgilinin çok benzeri. Çizgilinin üstüne tekrar motifler eklenmiş. Bu sadece çizgiydi. Burada eklemelerle yapılmış. Yine biraz önce gösterdiğim sarılı beyazlı baklava modelinden benzer bir takım. Bakın burada bütün renkleri, desenleri, çeşitleri size gösteriyorum. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Koyu kahveden çok hoş bir takım. Şöyle şapkası da burada. Bu yine altı parçalık bir takım. İçine koyalım, karışmasın. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Ben Melek, İstanbul'un Ceyizi farkıyla size bu güzel ürünleri hazırlıyoruz. Bakın aynı modelde bal köpüğü rengi ve beyaz karışımı şık bir model. Burada yeşilin kalplisini görüyorsunuz. Bir boş kalp, bir dolu kalp, çok şık bir model daha.
Ve popcornlarla çevrilmiş, çiçeklerle süslenmiş yine çok şık bir battaniye takımımız. Bunların şöyle şapkası, çok tatlı bir kız şapkamız var. Bot patiklerimiz, atkımız, bakın hırkamız, yeleğimiz, yanlış söyledim. Yeleğimiz, arkasında da popcornları devam ediyor. Çok tatlı bir hırka, uzun kollu hırkamız bakın. Gerçekten bu takımların hepsi çok kullanışlı, çok güzel, tamamı el emeği olan ürünlerimiz. Bal köpüğünde farklı bir desen. Bakın az önce gösterdiğim bal köpüğü böyle bir desendi. Bu da ona çok benziyor. Biraz daha değişik, sade olmasını isterseniz bunu seçebilirsiniz. Burada da nazar boncuklu modelim. Çocuğuma nazar değmesin, güzel, sade bir model olsun derseniz buyurun nazar boncuklusu. Ve pembeli de baklava dilimlisi. Çok şık bir model. Aynısını yok ben oğluma alayım derseniz bakın hem pembesi hem mavisi. Bunun gibi bir sürü rengimiz, çeşidimiz, modelimiz var. Dünyanın her yerine kargom var. İstediğiniz rengi, modeli sipariş edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ürünler elimde hazır. Hemen gönderiyorum. Tamamı el işçiliği, tamamı benzer özellikte ürünlerdir. Hepsi beş veya altı parça. Birkaç tanesini size gösterdim. İstediğinizi size gönderebilirim. Mesajlara bir göz atıyorum. Çok güzel. Çok güzel. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ee, yorum yaparak, beğenerek destek olmanızı ümit ediyorum. Sayfamı beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Böylece yayın sürem de uzar. Ben de size daha güzel, daha farklı ürünleri sunabilirim. Beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Başka bir canlı yayında size hangi ürünleri göstermemi isterseniz lütfen bana yazın. Bohçalar yapalım sizinle. Kaynana bohçası, gelin bohçası. Hangisini istiyorsanız, neyi size göstermemi isterseniz şu an yazabilirsiniz. Mesajları aynı anda görebiliyorum. Bakalım neler yazmışsınız. Bazen burada çok güzel, çok komik şeyler de yazıyorsunuz. Aynı anda birçok yerde canlı yayın yaptığım için şu an siz birbirinizi göremiyor olabilirsiniz ama hepinizi bekliyorum. Başka bir canlı yayında farklı ürünlerimi de sizlere göstereceğim. Hoşça kalın. Beni yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. İstediğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş oluşturabilirsiniz. Burada Ay, Aygül Hanım teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Beğenen kişi çok az. Bu kadar katılımcı varken lütfen yayınımı da beğenin, yorum yapın, desteğinizi esirgemeyin. Böylece size daha uzun yayınlar hazırlayabilirim. Şöyle tekrar göstermiş olayım.
Hoşçakalın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Dünyanın her yerine kargom olduğunu da lütfen unutmayın. Bu şekilde tüm ürünlerimi sizlere sunabilirim. Şöyle arkadan da göstereyim. Bakın. Hepsi birbirinden güzel, renk renk, çeşit çeşit. Şöyle örgülerini de yakından göstermiş olayım. Gerçekten birinci kalite işçilik, birinci kalite ürünler hazırlıyorum. Hepinizi beklerim. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Özellikle Avrupa'ya sürekli kargo gönderiyorum. Yurt içi, yurt dışı her yere kargo var. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.